Sizlere birkaç şey söylemek istiyorum. Özellikle Şebinkarahisarlı olmanın benim için nasıl bir anlam ifade ettiğini, bunu nasıl yorumladığımı kısa ve özet bir konuşmayla sizlere sunmak istiyorum. yirmi beş Mart bin dokuz yüz ellide Şebinkarahisar'ın Gölve köyünde dünyaya geldim. Dedem Alucra'dan Şebinkarahisar'a göçmüş ve orada mekan tutmuş birisi. bin dokuz yüz ellili yıllar tabii düşünün ki İkinci Cihan Harbi biteli beş yıl olmuş. Dolayısıyla fakirliğin ve yoksulluğun hüküm sürdüğü bir dönem Şebinkarahisar. Çocukluk yılları doğum tarihinden sonra belli bir süre orada geçti. Tabii aile bölgenin ekonomik durumu uygun olmadığı için göç veren bir aile. İnsanlar oradaki yaşantıya devam etmek için İstanbul'a göç verip İstanbul'un büyük ekonomisi içinde kazandıkları parayla Şebinkarahisar'daki hayatlarını idame ettirmeye çalışmıştır. Rahmetli babam da bu surette İstanbul'a göç vermiş. Tabii İstanbul'da bulunduğu sürece, İstanbul'u yaşadığı sürece belli bir vizyona sahip olmuş. Özellikle kendisi liman lokantasında o zamanın çok meşhur bir yeri, garsonluk yaptığı sürece o günkü kamuyu yönetenler, milletvekilleri, değerli iş adamlarının buluştuğu bir yer liman lokantası. Orada onlara servis verirken, onların konuşmalarını dinlerken eğitimin ne kadar önemli olduğu konusunda da belli bir düşünceye sahip olmuş ki çok istedi. Benim Galatasaray Lisesi'ne girmemi çok istedi ve onun bu desteği sayesinde de Galatasaray Lisesi'nde, daha sonra da İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesi'nde eğitimimi tamamladım. Şimdi tabii Şebinkarahisarlı olmak, Şebinkarahisar'ı yaşamak lazım, Şebinkarahisarlı olmak için. Rahmetli babam bütün okul tatillerinde biz de ailecek Köyümüze, Şebinkarahisar'a götürdü. Hiçbir zaman oradaki ilişkimizin kopmasına fırsat vermedi. Ben de aynı şeyi çocuklarıma yaptım. Çocuklarıma doğdukları yerleri, ailemizin doğduğu yerleri bilmelerini, oradaki kültürü öğrenmeleri için her yaz onları yine Şebinkarahisar'a götürüyor ve orayıdaki havayı teneffüs etmelerini sağlıyor. Biraz önce gururla dinledik. Ee, Ara Güler çok sevdiğim bir dostumdu. Yani yaşam süresince her zaman beraber olduk. Onu da oğluma emanet ettim ve Şebinkarahisar'a götür dedim Ara Güler'i, köyüne götürdüm. Orada bir caddeye ismi verilmesi için Sayın Belediye Başkanımızla görüşmeler yaptı ve bu değeri de orada hatırlanması için gereken çalışmaları yaptı. Sizlere ifade etmek istediğim diğer bir konu, tabii Şebinkarahisar'la yatıp Şebinkarahisar'la kalkıyoruz, vatanımız, doğduğumuz yer. Bir Sayın Cumhurbaşkanı'yla bir görüşme sırasında bana kendisi bir okul yapmamı söyledi. <laughs> Özellikle de dedi ki Rize'de bir okul yapar mısın dedi. Ben dedim ki efendim ben Rize'de niye okul yapayım? Yaparsam kendi memleketimde yaparım. Şebinkarahisar'da yaparım. O da gülerek hadi yap bakalım da görelim dedi. Dolayısıyla Şebinkarahisar'daki yaptığımız bu meslek yüksek okulu bu suretle gündeme gelmiştir. Onun üzerine derhal biz o günkü rahmetli belediye başkanı, başkanı Şahin Bey'i aradım. Şahin Yılancı'yı aradım. Çok değerli dostum. Bu bize yardımcı olmasını istedim. Ve kendisinin verdiği büyük destekle bu mevcut okulun temelini attık. Bir hatıram var. Şahin kardeşimin vefatında İstanbul'daki hastanede vefat etti. Sağlık e, problemleri yaşadığı sürece de yanında oldum. Vefatında hastaneye kadar gittim. Sevgili eşi oradaydı, yanıma geldi. Dedi ki, Dursun abi dedi, Şahin'in büyük bir amacı vardı. Bu okulun yapılması için çok çalıştı. Sizden rica ediyorum dedi. Bu okulu bir an evvel bitirin dedi.
Çok mütehassıs oldum ve elimizden gelen en üst seviyede çalışmayı yaparak kısa sürede okulu Şebinkarahisar'ın hizmetine getirdik. Bugün en çok gurur duyduğum şey, hayatımda birçok şey yaptım. Birçok başarılı dönemlerimiz oldu, birçok hizmetler verdim. Ama yaptığım hizmetler içinde gurur duyduğum şey Şebinkarahisar'a kazandırdığım bu okuldu.
Biz de seninle gurur duyuyoruz.
Şebinkarahisar'ımızın değerleri var. İşte kalemiz. Hiçbir şey aklımdan çıkmıyor çocukluk yıllarında salı günleri Şebinkarahisar'ın alışveriş yapılması için o zamanki ifademizle şehir günü dediğimiz köylerin Şebinkarahisar'a gelip alışverişlerini yaptığı bir gündü. Hasretle çektiğimiz bir gün at sırtında Şebinkarahisar'a geliyorduk. Ve hiç unutamadığım bir şey, Fatih Sultan Mehmet Camii'nin altında bir çeşme var.